Zor bir durum bir de.
Evet.
Yani evet, evet ailen gibi gördüğün birinin bir de çocuğuna aşık oluyorsun, tam aileye gireceğim bir de.
Ailem yani benim ailem. Evet.
Hani yanlış mı anlaşılır, bir şey mi olur diye. Hem senin açından zor hem Bilal açısından zor.
Kesinlikle. İşte öyle oldu. Ben dedim ablama söyle. Ablam bu aralar pek iyi değil dedi. Biraz toparlasın söyleyeceğim. 3. günüydü. Dedim ablama söyleyecek misin? Bana şey dedi. Ablam bugün biraz iyi. Ben bugün ablama söyleyeceğim dedi. Tamam dedim. Sabah oldu, Bilal'den ses yok. Öğlen oldu, yine ses yok. Akşam oldu, hala ses yok. Ben şey düşündüm. Dedim herhalde ablam istemiyor. İstemiyor yani, istemediğinde Bilal nasıl söyleyeceğini bilmiyor. Ben ona yazayım. Yazdım ona. Dedim ki eğer Zuhal ablam istemiyorsa ve Zuhal ablamın istemediğini bana nasıl söyleyeceğini bilmiyorsan hiç sorun değil dedim. Biz daha yolun başındayız, vazgeçeriz, bir şey olmaz dedim. Öyle bir mesaj attım ona. Sonra bana bir cevap verdi ki ablam bugün vefat etti diye. Biz ablama söyleyemedik.
Bir de öyle bir durum var.
Yani benim bir ablam yok. Zuhal abla benim ablamdı. Yani hala rüyalarıma girer. Hala onu çok özlüyorum. Ailesi zaten çok özlüyor, onu bilemem ama ben de çok özlüyorum. O benim ablamdı çünkü. Ben ona her şeyimi anlatırdım. Böyle ben çok içe kapanık bir kızdım. O kadar içe kapanıktım ki. Böyle şu an konuştuğuma bakmayın. Beni açan, beni ortaya çıkaran benim Zuhal ablamdı.
Rahmetli ha. Allah rahmet eylesin.
Çok uğraşırdı benimle. Sonra ablam işte vefat etti. Ben tabii geldim evlerine taziye amaçlı. Böyle gelmek istemezdim ama öyle oldu. Sonra zaten Bilal'in bütün teyzeleri beni çok sevmiş. Arka planda derlermiş sakın bu kızı kaçırma falan. Bilmiyorlar tabii biz görüşüyoruz. Sonra Bilal'e dedim ki tamam dedim, Zuhal ablama söyleyemedik. Babana söyle. Hani onun izni olsun en azından. Onun da izni olmazsa yine vazgeçeceğim ben. Sonra söylemiş Bilal. Yolda herhalde. Yolda gelirlerken o arada söylemiş. Bilmiyorum artık nereden dönüyorlardı.
Ne? Hocamı da biraz duygulandırdık tabii, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Allah bir evladım yanına çağırdı, başka bir evlat gönderdi bize. Vallahi ben inanamadım söylediğinde. Yani sevincimden inanamadım. Çok sevindim. Zuhal meğer eşim önceden diyormuş, anne <clears throat> bu kız ne iyi Meryem'den için. Anne keşke bizim evimizde olsa, bizim olsa yani.
Hep böyle bir hayali varmış ha.
Hayali varmış zaten ama o hayalin gerçekleştirdiğini <laughs> görmedi yani. Olsun, o yüreğiyle, ruhuyla görüyordur. O bizim içimizde hep yaşıyor zaten. Dolayısıyla Yani Meryem, biz anlatamıyorum yani mutluluğumdan anlatamıyorum.
Çok çok acayip bir şey hocam ya.
Evet.
Çok acayip bir hikaye.
Zuhal ablam anneme mesaj atmış. Hala annem de telefonda duruyor o mesaj. Keşke Meryem bizim gelinimiz olsa.
Aa.
Meryem'le Bilal ne güzel olurlar değil mi anne demiş. Tabii biz bunları çok sonradan öğrendik. Çok çok sonra oldu. Sonra ama diyorum ablam istiyordu. İlla ki haberi vardır. İnanıyorum. Hatta rüyama bile girdi bir gün. Bana şey diyor. Siz görürsünüz, bana niye söylemediniz diye rüyamda artık bilinçaltı mı, gerçek bir rüya mıydı bilmiyorum. Böyle bir rüya görmüştüm ben. Şu an böyle içim rahat ablamla ilgili. Mezarına gidiyoruz, dua ediyoruz. Biz nişanlandıktan sonra dedim ilk Zuhal ablamın mezarına gidelim dedim ve biz onun mezarına gittik.
Allah kabul etsin.
Ben mezarlıklardan çok korkarım. Gidemem mezarlığa. Ama Zuhal ablamın mezarının başında bıraksanız uyurum yani. O kadar rahatım. Bilmiyorum onun enerjisinden mi, onu tanıdığım için mi? Ama onun yanında çok huzurluyum.
Şimdi gidiyoruz mezarına çiçekler dikiyoruz, suluyoruz, bakıyoruz. Dua ediyoruz. Türkiye dua ediyor. Türkiye Zuhal'i tanımadan sevdi. O yürek, çok güzel bir yüreği vardı. Sezgileri güçlüydü. Onun için bak demek sezmiş. Yani bir emniyet müdürü arkadaşım var. Dedi sen yıllarca Türkiye'yi kandırdın bana. <laughs> Niye dedim. Sen hep Meryem'i okutuyorum diye insanlara anlattın dedi. Meğer kendine gelin alıyormuşsun haberimiz yok. Dedim benim de haberim yoktu.
Böyle insanlara şu anda bence en güzel örnek olunabilecek ailelerden bir tanesisiniz. Sen mesela kızım diyorsun, o da sana baba diyor.
Evet.
Ne kadar güzel bir şey. Nasıl mesela Alişan Hoca, hoca olarak nasıl, kayınpeder olarak nasıl? Biraz anlat bize. Nasıl geçiniyorsunuz? Nasıl ilişkileriniz?
Yani ben şöyle söyleyeyim, kendimi hiç gelin gibi hissetmiyorum. Ya gelin kelimesi birazcık şey olur hani yabancı, dışarıdan gelme gibi.
Hı hı.
Ben kendimi hiçbir zaman öyle hissetmedim. Kendi ailemin evindeymişim gibi hala da öyle. Alişan Hoca'yla da onu kayınpeder gibi görüyorum. Yani kayınpederlerin böyle bir soğuk duruşu olur ya böyle uzaktan böyle ağır.
Bir ağır ağır şey olur. Ha?
Öyle değil. O benim arkadaşım, babam, abim, arkadaşım, <laughs> her şeyimi.
Ay sarılın şöyle güzel bir. <laughs>
Ay, çok seviyoruz ya.
Peki Bilal'le babanın ilişkisi nasıl? Baban annen?
Bilal babamları çok seviyor.
Urfa'ya gittiğiniz zaman?
Onlar da onu çok seviyorlar. Hatta geçen annemle konuştum. Diyor ki, bak diyor o çocuğa iyi bak diyor. Çok kıymet veriyor. O kadar kıymet veriyor ki bir şey olursa diyor sendendir. Ya anne diyorum <laughs> sen benim annemsin.
<laughs> Bir şey olursa sendendir.
<laughs> Sen benim annemsin ya beni tutman lazım. Yo diyor ben diyor o çocuğa hiç kıyamıyor. Bilal çok merhametli bir insan. Çok çok iyi. Yani eşim olarak söylemiyorum gerçekten.